Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelenler için ben Tuana. Bugün ne yapacağız? Bugün ders çalışma vlog çekiyoruz. İsimden de videonun anladığınız gibi. Ama bugün birazcık çok fazla salaş bir gün olacak. Çünkü saçlarım, tipim, pijamalarımı görüyorsunuz. Yani çok da takılmayın o yüzden bunlara. Yalan söylemeyeyim, bir haftadır doğru düzgün ders çalışamadım. Bir sürü etken girmişti araya. Ama şimdi ne yapıyoruz? Hemen çok dağıtmadan tekrardan başlıyoruz ders çalışmaya. Ve bugün de böyle karma bir ders tekrar yapayım diyorum. Yarın da testlerimi çözerim. Bu şekilde de arayı kapatmış olurum. Bu arada videoya geçmeden önce videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman bir an önce videoya geçelim. Bu arada ders çalışmaya başlamadan önce benim kargom geldi ve bu kargomu da sizlerle beraber açmak istiyorum. Ve gördüğünüz gibi burada H and M kargom. Sizinle beraber açmak istiyorum. Şimdiden pakette ne olduğunu yorumlara tahmin edin. O zaman hadi arkadaşlar açalım. Bakalım kimlerin tahminleri doğru çıkacak. Şimdi şuradan şöyle. Aslında bu ben bu ürünü mağazada denedim. Ama bedenim yoktu. O yüzden online'dan söylemek zorunda kaldım. Ve tadam! İşte burada. Mükemmel bir şey ya. Gerçekten mükemmel bir şey. Bunun için çok mutluyum. Galiba bu kış aldığım son parça ama bence en iyisi. Bakar mısınız? Muhteşem bir şey ya. Aşk yaşıyorum.
Bu arada tabii ki ders çalışmaya başlamadan önce her zaman ders çalışmadan önce yaptığım bir klasiğim var. O da mum yakmak. Mum yakmak bilmiyorum ya. Bence beni iyi etkiliyor. Ya da işte hep öyle alıştım ders çalışırken mum kullanmaya. Çok güzel kokuyor bu arada. Bayıldım.
Arkadaşlar bu arada ben oturdum. Aslında özet çıkarmak istemi-, özet çıkarayım demiştim yani. Ama sonra aklıma, e, bir tane çalışma kitabımın olduğu geldi. Böyle testler var içinde bütün derslerden. Normalde deneme öncesi veriliyor. Ama gördüğünüz gibi denememe oldum. Ve bunu çözmemiştim. O yüzden bunu şimdi çözmeye karar verdim. Hem de bütün dersler hakkında tekrar olur diye düşünüyorum. Suratıma geldi bu arada. O yüzden bununla başlıyoruz.
Arkadaşlar şimdi ara verdik. Maske yapıyoruz.
Çünkü neden olmasın?
Çünkü why not? Şimdi bunu yüzüme süreceğim. Bu arada bu maske bence güzel. Ve biraz bu ara sivilcem çıktı. O yüzden umarım bana iyi gelir. Kötü gelirse ağlayabilirim. Efom sen de süreceksin galiba. Al. Bu arada maskeyi çok az, e, çok az dediğim kalın tabaka.
Ve çok güzel kokuyor.
Kalın tabaka sürmek gerekiyor biraz.
Soda bak mı? Oh, kalın tabaka derken bundan mı bahsettin? <laughs>
Abartmayın.
Ben küçüğüm zaten. Şöyle azıcık sürsem yetiyor. Yüzüm de küçük ya. Ondan.
Ve gördüğünüz gibi bir şekilde. Efo biraz daha lazım.
Oha Tuana. Çok iyi seninki şu an. Ve benim ve bana benim yüzüme sürülen her şey anında yüzüm emdiği için hızlıca yanmam gerekiyor böyle.
Ama şu an ince oldu bu.
Oh maşallah çok güzel oldu.
Bu arada bence de galiba uzun süredir güzel duran ilk maske bende. <laughs> Efe aynamın önünden biraz çekilsen.
Ben ne yapacağım? Sen kameradan bakabiliyorsun. Yer değişelim mi? Ama o zaman sen görünmezsin.
Hayır. Ve şimdi arkadaşlar bir on beş dakika, on dakika
Uzaylıya benzedim.
bekleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar maskemizi yaptık ve bir on on beş dakika bekleyeceğiz. Yani bu masada bir tek ben eksiğim diyeceğim ama ben de varım yani. Bu arada burada hibiskus çayı var. Ve böyle içiyorum. Tadı çok güzel değil. Ama rengi güzel. O yüzden içiyoruz. Sonra bunu çantama atacağım. Bunu okul için aldım zaten. Sakız. Bunu alalım. Yarın okula götürmek için çikolata. Bu. Net bu. Net. Net. Tamam, bu ikisi benimle geliyor. Geri kalan kalabilir. Siz kalın. Bye. Ve biraz daha çay içeceğim. Ve formalarımı ayarlamam lazım. Hala da yarın ne giyeceğimi bilmiyorum. Eğer beden olmasaydım ne giyerdim onu göstereyim.
Here, okul eteği. Temiz. Üstüne yeni aldım ceketim. Ve de e, pembe Nike blazerlarımı giyerdim. Ama yarın beden var. O yüzden kombin yarın için olmaz.
Arkadaşlar, bugünlük ders çalışmam bu kadardı ve günüm de bu kadardı. Artık formalarımı ayarlayıp yatışa geçeceğim. Ya bugün de böyle geçirdim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.